Anneciğim.
Annesiniz. Esma Hanım. Sizi çok kötü cezalandırırım.
Neden?
Esma Hanım. Siz evde bardak kırmışsınız.
Bak.
Komşularınız şikayet ettiler. Çok kötü ses gelmiş.
Batın açıklayacak Batın.
Bakın. Ben bardak kırmadım. Komşular kırdı.
Kırmışsınız.
Bakın polis ben bir tane tabak kırdım, anlıyor musunuz? Bardak falan kırmadım.
İşte tamam. Bana düzgün konuşun, tamam mı?
Tamam mı polis bey?
Şimdi hanımefendi, siz tabak kırmışsınız ama sesi alt komşuya gitmiş, komşunun bebeği uyanmış.
Ha. Aa. Bakın. Mecmular mecmular.
Evet.
O benim ablamdı hadi.
Ha.
Ben onu baktım, böyle de bakıyorum bu içine. Böyle bakıyorum bu içine böyle atıyorum, atıyorum, tamam mı?
Esma Hanım.
Lafı saptırmayınız.
Diyorum ki sana, tabağı kırmışsın, komşu rahatsız olmuş. Bebeği uyanmış, komşunun bebeği uyanmış.
Bu duruma ne demek istersiniz?
Sen sus.
Bakın ben bardak falan kırmadım lütfen polis.
Tabak kırdınız değil mi?
Tabak dedim bir tane tabak dedim, tamam mı?
Yalan söylemeyin.
Ben bakın bir tane tabak dedim. Hepsini almadım. Bir tane dedim, bir tane.
Tamam, onu bırakın o zaman Esma Hanım.
Ha.
Siz bakkala gitmişsiniz.
Evet.
Parayı vermeden çıkmışsınız.
Aa, anneannem derdi ciddiyim ben demeyeceğim ben.
Anneanneniz kesin verdi mi?
Derdi ciddiyim.
Polis bey.
Kesin verdi anneanneniz.
Derdi.
Polis böyle, polis beyden özür diler misin?
Tamam o zaman. Esma'yı cezalandırmıyoruz.
Özür dilerim polis bey o.
Bir daha böyle bir şeyleri sakın yapmayın, tamam mı?
Tamam.
Hadi kızım.
Nereye?
Hadi.